Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Klima devri kapandı ve artık yeni bir serinleme yöntemi ortaya çıktı, sudan ucuz ve daha pratik bir seçenek olan vantilatörleri kullanarak klima işlevi görmek.
Bu yazıda
Da, vantilatörleri nasıl kullanarak klima gibi kullanabileceğinizi öğreneceksiniz.
yeni serinleme yöntemi,
Vantilatör klimaya nasıl çevrilir? Vantilatörleri klimaya dönüştürmek oldukça kolaydır. İşte adım adım nasıl yapılacağı. Vantilatörleri klimaya dönüştürmek için önce bir şişeyi ikiye bölün. Daha sonra şişenin üst kısımlarına, yani kestiğiniz kısma yakın yerlerine delikler açın. Daha sonra bu deliklerden birinden ip geçirerek iki parçayı birbirine bağlayın. Daha sonra şişe parçalarının içine buz küpleri atın ve ipi kullanarak vantilatörün arkasına asın. Vantilatörü açın ve on dakika bekleyin. on dakika içinde fan tam verimine ulaşacak ve bir klimadan daha serin çalışmaya başlayacaktır. Fanların elektrikle çalışan motorlarına zarar vermeden arkalarında buz küpleri ile çalışmasını istiyorsanız bazı kurallara dikkat etmeniz gerekiyor.
Öncelikle buz
küplerinin zamanla erimeye başlayacağını unutmayın. Bu nedenle, bir noktada suyu dökmeli ve yeni buz küpleri koymalısınız. Aynı zamanda şişenin dışını buğulandıracak buz küplerinin bıraktığı damlacıklar prize akmamalıdır.
Bu gibi
riskli durumların önüne geçerseniz evde kendi klimanızı hazırlamış olursunuz. Adım bir. Vantilatör seçimi.
Öncelikle,
uygun bir vantilatör seçmeniz gerekmektedir. Klima etkisi yaratmak için, güçlü bir vantilatör tercih etmelisiniz.
Ayrıca,
ayarlanabilir hız seçeneklerine sahip olan modelleri tercih etmek size daha fazla kontrol imkanı sağlayacaktır. Adım iki. Serinletici sıvı kullanımı. Vantilatörünüzü klimaya dönüştürmek için, serinletici bir sıvı kullanmanız gerekmektedir. Bu sıvıyı su ile karıştırarak vantilatörünüzün önüne sıkabilirsiniz. Serinletici sıvı, havayı daha serin ve ferahlatıcı hale getirecektir. Adım üç. Doğru konumlandırma. Vantilatörünüzü doğru bir şekilde konumlandırmak da önemlidir. Klima etkisi yaratmak için, vantilatörü odanın ortasına yerleştirmeniz ve havayı eşit şekilde dağıtmaya çalışmanız gerekmektedir. Ayrıca, vantilatörü yüksek bir yere yerleştirmeniz, serin havanın daha iyi yayılmasına yardımcı olacaktır. Adım dört. Düzenli bakım. Vantilatörünüzü klimaya dönüştürdükten sonra, düzenli bakım yapmanız önemlidir. Filtreleri temizlemek ve vantilatörü periyodik olarak kontrol etmek, optimum performansı sağlamak için gereklidir. Klima devri artık kapanmış durumda ve yeni bir serinleme yöntemi olan vantilatörler ortaya çıkmıştır.
Bu
haberde, vantilatörleri nasıl klima gibi kullanabileceğinizi öğrendiniz. Artık daha ucuz, pratik ve çevre dostu bir seçenekle serinleyebilirsiniz.